şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşut ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahpesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun. Kanada. Çehreler başka, Lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taunada zuldür bu rezil istila. Ah, ah o yirminci asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gövdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa, maske yırtılmasa hala bizi afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra Melun'deki tahribe müvekkel espat. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü para. Öteden sahikaları parçalıyor afakı, Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı, Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferi, Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam, Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, O ne müthiş tipidir, savrulur, enkası beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere, sağnak, sağnak. Saçıyor zırha de ona merdeller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabiyalar ister ne siner hasmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tesisi ilahi o metin istihkâr. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemezsun iyi beşer. Bu göğüslerse, bu göğüslerse hüdanın ebedi serhatti. O benim sun ibediğim onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi baksana. Dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yaraıp ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki? Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kas? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istia. Bu taşındır diyerek bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle. Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan. Yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken... Gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem. Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki, sen ki son ehli salibin kırarak savletini... Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i kılıç arslan gibi icraline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın, sen ki asara gömülsen taşacaksın. Hey hat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit olu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış Duruyor peygamber Sana avuşunu açmış Duruyor peygamber İbdi seferberlik ilan olanda Bir od düştü cümle cihan ağladı Çanakkale içinde aynalı çarşı Çanakkale içinde aynalı çarşı Ana ben gidiyorum düşmana karşı o Eşli mev. Ana ben gidiyor düşmana karşı o gençli Kale içinde bir uzun sevdi. Çanakkale içinde. Çanakkale içinde vurdular beni Çanakkale içinde